Efendim, e, vefat etmiş hocalarımız, dostlarımız, kardeşlerimiz için okunan hatim, e, topluca okuduğumuz hatim ve her arkadaşımızın e, kendi başına okuduğu değişik hatimler var. Hocamız inşallah Hüseyin Yakut hocamız hepsinin duasını yapacaklar. 26 hatim var, 300'den fazla, 100, 320 diyelim Yasinler, Fetihler var. Hepsini niyet ediyoruz inşallah. İnşallah hocam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلنا في ليله القدر وما ادراك ما ليله القدر ليلة القدر خير من الف شهر تنزل الملائكة والروح فيها باذن رب بِهِم مِّن كُلِّ أَمْرٍ سَلَامٌ هِيَ حَتَّى مَطْلَعِ الْفَجْرِ اللَّهُ أَكْبَر أَعُوذُ بِاللَّهِ مِنَ الشَّيْطَانِ الرَّجِيمِ Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad, Allahu samad. Lem yalid ve lem yulad ve lem yekul lehu kufuven ahad. Allahu ekber. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد الله اكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد سبك الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد الله أكبر أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس الله اكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم ألف ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون فالذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وَبِالْآخِرَةِ هُمْ يُؤْقِنُونَ أُولَئِكَ عَلَى هُدًى مِّنْ رَبِّهِمْ وَأُولَئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ صدق الله العظيم آمين آمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله حق حمده وثنائه والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وآله وصحبه أجمعين آه. اللهم ربنا يا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم واهدنا ووفقنا إلي الحق وإلى طريق مستقيم ببركة ختمة القرأن العظيم وفضلنا <وهفو> يا كريم وفضلنا <وهفو> يا رحيم واغفر <وهفو> لنا ذنوبنا بفضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين ويا <وهفو عنا> أرحم الراحمين اللهم زينا بزينة القرآن وأكرمنا بكرامة القرآن وشرفنا بشرافة القرآن وألبسنا بخلعة القرآن وعافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة بحرمة القرآن اللهم اجعل القرآن لنا في الدنيا قرينا وفي القبر مونسا وفي القيامة شفيعا ve ala sırati nura ve ilal cenneti rafiqa. Ya Rabbel Alemin, Ya Rabbel Alemin, senin rızanı şerifin için okunmuş bulunan hatmi şerifleri şu mübarek Kadir gecesi hürmetine kabul buyur Ya Rabbi. Ya Rabbi, niyetlerimizi halis eyle Ya Rabbi amellerimizi salih eyle ya Rabbi. Okunan hadmi şeriflerden, salavat-ı şerifelerden, yasini şeriflerden, sure-i fetihlerden, her türlü ibadat ve taatımızdan, evradı eskarımızdan, hayru hasenatımızdan, hasıl olan i mesubatı, evvela Resulü Sekaleyn, Nebi-i Muhterem, Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin mübarek, mutahhar, mücella, pak ruhu şeriflerine hediye eyledik. Sen kabul buyur ya Rabbi. Amin. Resulullah Efendimizin şefaatine, şefaati uzmasına cümlemizi nail eyle ya Rabbi. Bil cümle peygamberani izah ve Resul-i Kiram ervahı tayyibelerinin cümlesinin al, ezvac, ashab ve bağlarının da ruhlarına hediye eledik. Sen kabul eyle ya Rabbi. Şefaatlerine, himmetlerine nail eyle ya Rabbi. Bir cümle sahabe-i kiram, tabi'in, tebe-i tabi'in, imme i müştehidin, müfessirin, muhaddesin. Ve bir cümle meşah-i kiram ruhlarına da hediye eledik. Sen kabul eyle Ya Rabbi. Bilhassa bu hatmi şerifi okuyan memleketimizin her bir köşesindeki kardeşlerimizin usul ve furularımızdan ahirete göç eden ava ve ecdadımızın, analarımızdan, babalarımızdan, dedelerimizden, ninelerimizden, amcalarımızdan, dayılarımızdan, hepsinin hanımlarından bütün akrabayı talikatlarımızın ruhlarına hediye eyledi. Sen kabul eyle ya Rabbi. Şu mübarek gece hürmetine kabirlerini Kur'an'ın nuruyla tenvir eyle ya Rabbi. Taksiratlarını af ve mağfiret eyle ya Rabbi. Ya Rabbi şu mübarek gece Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin öğrettiği şekilde biz de sana iltica ediyoruz ya Rabbi. Ya Rabbi sen affedicisin. Affetmeyi seversin. Bizleri affeyle ya Rabbi. Biz mücrim, asi, günahkar kullarımız ya Rabbi. Biz bilmiyoruz ya Rabbi. Bilmediğimizi de bilmiyoruz ya Rabbi. Ya Rabbi bizi kibirden, ucuptan, riyadan muhafaza eyle ya Rabbi. Bizi mütevazi olanlardan eyle ya Rabbi. Haddini ve hakkını bilenlerden eyle ya Rabbi. Bizi bağışla ya Rabbi. Biz bilmiyoruz ya Rabbi. Şu mübarek gece yüzü suyu hürmetine sen bizi iyilerle, salihlerle hemhal eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin. Ya Rabbel Alemin mazlum Müslümanlar vardır Ya Rabbi. Dünyanın dört bir köşesindeki mazlum Müslümanlara imdad eyle. O mazlum Müslümanlara imdad elini uzatacaklara sen güç kuvvet ver Ya Rabbi. Bilhassa bilhassa Mescidi Aksa'daki zalimlere karşı yiğit Müslümanlarına güç kuvvet ver Ya Rabbi. Bütün İslam aleminin kalası olan Türkiye'mize birlik, beraberlik, uhuvvet, meveddet, lütfeyle, ihsan eyle ya Rabbi. Evet. Şeriatı garraya hadim olanlardan eyle ya Rabbi. Devletimizi ve milletimizi, askeriyemizi şeriatı garraya hadim eyle ya Rabbi. Her türlü afatlardan, belalardan, musibetlerden bizi, ehl-i iyalimizi, ve bütün Müslümanların muhafaza ile Ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin. Ya Rabbi, bütün işlerimizin sonunu hayır eyle. Evet. Güzel eyle Ya Rabbi. Evet. Ya Rabbi, bizi dünyada rezil olmaktan ve ahiret azabından da muhafaza ile Ya Rabbel Alemin. Evet. Ya Rabbi, Allah'ım kalplerimize ülfet, muhabbet, birlik, beraberlik, lütfu ihsan eyle Ya Rabbi. Müslümanların arasını ıslah eyle ya Rabbi. Bizleri ıslah eyle ya Rabbi. Nefislerimizi ıslah eyle ya Rabbi. Ailelerimizi ıslah eyle ya Rabbi. Müslümanlar arasında sevgi, muhabbet, mevettet, ihsan eyle ya Rabbi. Bizlere kurtuluş yollarını göster ya Rabbi. Bizi küfrün karanlıklarından İslam'ın nuruna, aydınlığına çıkarıver ya Rabbel Alemin her türlü günahlardan, günahın büyüğünden, küçüğünden, açığından, kapalısından, gizlisinden bizleri hıfsı himaye ile ya Rabbi. Kulaklarımız, gözlerimiz, kalplerimiz, evli iyalimiz, evlatlarımız hakkında bizlere hayırlar, bereketler lütfu ihsan ile ya Rabbi. Ya Rabbi, Kur'an'dan uzaklaştık ya Rabbi. Gönüllerimizi, kalplerimizi Kur'an'a açıver Ya Rabbi. Kur'an'ın nuruyla bizleri nurlandır Ya Rabbi. Bizlere Amin. hidayet mutfeyle Ya Rabbi. Amin. Rahmet eyle Ya Rabbi. Cümlemize rahmet eyle Ya Rabbi. Kur'an'ı bize yoldaş eyle Ya Rabbi. Kur'an'ı bizim için hayırlı lehimize bir hüccet nasip eyle Ya Rabbi. Amin. Ya Rabbi. Senden başka iltica edecek kapı yoktur ya Rabbi. Hangi kapıya gideceğiz ya Rabbel alemin? Şu mübarek Kadir gecesi hürmetine. Af olanlar zümresine bizleri de ilhak eyle ya Rabbi. Hepimizin katilini Ali eyle ya Rabbi. Amin. Şu anda amin diyen kardeşlerimiz ve bu hatmi şerifi okuyan, dualar isteyen hasta kardeşlerimiz var ta Erzurum'dan bir yavrumuz çok hasta ona okudular hiç tanımıyorum ben bana dua et dediler siz lütfen ona dua ediniz benim dilime bakmayınız bu mücrim günahkara bakmayınız İçinizdeki güzel insanların duası bereketiyle o yavrumuza Zeynep yavrumuza da ve bütün hastalarımıza da Rab'bim şu gece hürmetine, Habibi edibi hürmetine şifa lütfeylesin. Evet. Şafii ismi hürmetine evet. ya Rabbi bütün hastalarımıza şifa lütfu ihsan eyle ya Rabbi. Evet. Bu bilhassa bu virüs belasından ahirete göç eden ehli imana da şehadet rütbesini lütfeyle ile ihsan eyle ya Rabbi evet. ve hastalık çeken kardeşlerimizi de hafif olarak kurtulmalarını sen nasip ve müessereyle ya Rabbi. Amin. Ya Rabbel Alemin, gadabından rızana iltica ediyoruz ya Rabbi. Cezandan affına iltica ediyoruz. Biz sana sığınıyoruz ya Rabbi. Amin. Senden yine sana sığınıyoruz ya Rabbel Alemin. Bizi nefsimizle bir andahi baş baş başa bırakma ya Rabbi. Amin. Nefsimize güvenmeyiz ya Rabbi. Amin. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetini en güzel şekilde anlamayı, en güzel şekilde ona ittiba etmeyi bizlere nasip eyle ya Rabbi. Hayatımızın bundan sonraki kısmını, ömrümüzün en hayırlı kısmı yap ya Rabbi. Amin. Ve son nefesimize kadar. Senin yolunda kıamet <laughs> üzerine dinin bu beni İslam'ına senin kullarına hizmetkar olmayı sen bize lütfeyle ihsan eyle ya Rabbi. Amen. Türkiye'mizde İslam için Amen. samimi hasbi çalışanlara sen güç kuvvet ver ya Rabbi. Ya Rabbel alemin Amen. İslam düşmanlarına fırsat verme ya Rabbi. Kur'an düşmanlarına fırsat verme ya Rabbi. Müslümanları birlik ve beraber bir şekilde şeriatı Garra-i Ahmediye'ye hadim eyle ya Rabbel Alemin. Ya Rabbi senin sevgini, muhabbetini bize lutfu ihsan eyle. Senin sevenlerin sevgisini bize lutfu ihsan eyle ya Rabbi. Ya Rabbi biz bilmiyoruz. Resulullah Efendimiz Eşyanın hakikatini öğrenmek istedi. Bize de lütfeyle göğsümüzü hakikatlere açı ver ya Rabbi, ya Rabbi sadece sadece mülk alemi değil, melekut aleminin güzellikleriyle kalp ve ruh dünyasının güzellikleriyle de bizleri hem haleyle ya Rabbi eşyanın hakikatini öğrenerek hak ve hakikat elleri olmamızı bizlere sen nasip ve müessereyle ya Rabbi. Ya Rabbi Kur'an-ı Azimuşşan'ı da gönlümüze açıver ya Rabbi. Evlerimize açıver ya Rabbi. Ehli iyalimize açıver ya Rabbi. Camilerimiz gariptir. Ben gençler gariptir. Ya Rabbi, ya Rabbi sen yavrularımıza hizmet edecek eğitim ordularını gönül ordularını sen seferber etmek nasip ve eyle ya Rabbi. Amin. Evvel sensin, ahir sensin, zahir sensin, batın sensin ya Rabbi. Evvelimizi, ahirimizi, zahirimizi, batınımızı sen hayreyle ya Rabbi. Ya hayyu ya kayyum ya hayyu ya gayyum zikrinle bizi ihya ile ya Rabbi. Ya Rabbi sana hakiki manada zikretmeyi, gerçek manada şükretmeyi bizlere nasip ve müyesser eyle ya Rabbi. Zatının hazineleri senin elindedir. Zatının hazinelerinden bize lütfu ihsan eyle ya Rabbi. Amin. Sıfatının nurlarıyla, esmanın nurlarıyla, bizleri tenvir eyle ya Rabbi şu anda amin diyen kardeşlerimizin evlerine huzur bereket evlatlarına istikamet lütfu ihsan eyle ya Rabbi bizi bize bırakma ya Rabbi hepimize hayırlı ömür hayırlı rızık lütfeyle ihsan eyle bütün vefat eden hocalarımıza Arkadaşlarımıza, sevdiklerimize rahmet eyle, evet. mağfiret eyle. Biliyor evet. ve inanıyoruz ki bir gün o ecel bize de gelecek. İman ediyoruz. Ya Rabbi ölümü sevdir, ölümü ziyadesiyle severek muhabbetullah'a ermeyi bizlere nasip eyle Ya Rabbi. Evet. Son nefesimize evet. kadar sana tabi olmayı kulluk yapmayı, ubudiyette kaim ve daim olmayı sen bizlere nasip ve müessereyle son nefesimizde de kamil bir iman ile emeği ve son nefesimizde kelime-i şehadet, kelime-i tevhid ve Allah Allah diyerek cennet ve cemalullah'a nazır olmayı جملة مزنا نصيب ومؤسر إلى يا ربي الصلاة والسلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا سيد الأولين والآخرين برحمتك يا أرحم الراحمين والحمد لله رب العالمين الفات يا وسلم Ami Hocam Allah razı olsun. Allah mizanınıza koysun. razı olsun. Hürmetle. Allah, Allah razı buyurun olsun hocam. Anne sağlık. Hüseyin hocam. Buyurun efendim. Hüseyin Hocam var. olma diyorsun. <laughs> Sarı olma diyorum. E, şey hocamız hocamıza Kamerun'dan, Fransa'dan işte İstanbul'dan Bizleri şöyle bir şey yaparız. Siz bir zahmet. Hocamızın gönlü hoş olsun. Hepsini tanıdım yahu. Ali Urhan'sın. <laughs> Ali Urhan. Adem'i Adem'i de tanıdım. İsmini okumadan tanıdım. Hocam evet. maşallah. Allah razı olsun hocam. Allah. Allah. Eller, ellerinizden siz öpüyoruz de hocam. Ellerinizden öpüyoruz. Ben de <laughs> sizi ellerinizden öperim. Estağfurullah hocam. Estağfurullah hocam. Ee, Beni tanıyamamışsınız hocam. hocam. Hüseyin Nuri Karakaş. Karabük, Safranbolu. İsa, İsa, Hocam İstanbul'da mı hala bilmiyorum. Fransa, Fransa. Şey hocam. Fransa'da mı? Oo, Fransa diyor. İsa Hırtıl Hocam değil mi bu? Evet, ya, evet, İsa Hırtıl. Bayram İsa Çelik Hırtıl Hocam beni tanıdın mı? Tanıdım, tanıdım. Maşallah. maşallah. <laughs> evet. Allah razı Ey olsun. Inşallah. Bir, bir, bir evet. buçuk dakika süremiz kaldı. Her an kesilebilir. Devam edelim biz. Evet. Hüseyin evet. Hocam, çok sağlam bu tarafını şey. topla, bu arkadaşlar toplayıp götür ve sen. Bayramdan <laughs> sonra. Tolu. <laughs> <laughs> paket, paket servis mi lan burada? <laughs> evet. şey, in, inşallah. <laughs> İnşallah. Hocam sizi çok iyi gördük. Sıkat afiyetiniz daim olsun. Ağzınıza sağlık. Allah'ım razı çok olsun. Çok mutlu olduk. Amin. Dualarınız bereketiyle. Çok mutlu olduk. Allah sizden razı olsun. Hocam Allah Hayır, hayırlı ömürler versin. E, siz Sizin hüsnü teveccühünüz, ben layık bir adam değilim. Bunu Ben kendi nefsimi biliyorum ama siz hüsnü e, zannettiniz, dua ettiniz. Estağ, estağfurullah. Çünkü e, samimiyetiniz hürmetine Rabbim dualarımızı kabul eylesin. Amin. Estağfurullah. Ben, gördüm, ben sevindim. Efendime söyleyeyim. İnşallah böyle rube rube de görüşürüz, muhabbet i̇nşallah, ederiz i̇nşallah. Inşallah. inşallah. i̇nşallah. Bu işlerin makinisti Hüseyin Sarıoğlu hocam. Evet, o, o Hüseyin evet. Hoca üstattır. Evet, maşallah. Estağfurullah hocam, estağfurullah. Evet. Allah hepinizden razı olsun. Çok güzel oldu. Abi. Gecemiz hayır Sizin... olsun. Kadri, Sizden de selam olsun. Leyli kadrimiz bereketli olsun inşallah. Her an kapınızız. Allah razı. olsun. Böylece vedalaşmış olalım. Duadan unutmayalım evet. birbirimizi. Arada bir inşallah diyorum Hüseyin Yakut hocam. Efendim. <laughs> ellerinizden öpüyorum hocam. Ben de sizin ellerinizden öperim.